Evet, e, Nurşen Selen, Düzce Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndan Nurşen'in ben ödevi için özel bir video hazırladım. Ee, öncelikle e, hem sınıfındaki arkadaşlara, hem hocasına, hem e, Meslek Yüksekokulu'ndaki bütün e, öğrencilere e, buradan başarılar dilemek istiyorum. E, girişimciliği e, özellikle e, konu olarak seçmeleri benim çok hoşuma gitti. Ülkemiz girişkenlikten girişimciliğe bir geçiş e, şeyini yaşıyor şu anda. E, benim kitap da açık söylemek gerekirse e, bu konuda e, bir boşluğu doldurdu gibime geliyor. Fatih Üniversitesi'nde şimdi kitap, ders kitabı olarak e, okutuluyor. Otobüsten indim, B M W'ye bindim. E, ayın on dokuzunda da e, sınıflarına davet ettiler beni. E, yüz yirmi kişi e, sınav olacaklarmış benim kitaptan. Dolayısıyla da onlara bazı tüyolar vereceğiz. Netice itibariyle arkadaşlar ben fazla uzatmak istemiyorum. Nurşen'e e, çok teşekkür ediyorum. Benim kitabımı e, ödev olarak seçtiğinden dolayı. PowerPoint sunumlarını da e, inceledim. Çok da hoşuma gitti. E, bu arada belki benim ağzımdan kitapla ilgili bir şeyler e, duymak istersiniz. E, dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. E, pekmezi Kilis'te olanın sineği Bağdat'tan geliyor arkadaşlar. Yani iş fikriniz ne kadar önemliyse işte o kadar çok e, iş yapıyorsunuz. İnsanlar genelde iş fikirlerinin e, vagon, paranın da lokomotif olduğunu düşünüyorlar. İşte bu yanılgıya düşmeyin. Benim kitabı okuduğunuzda işte böyle bir şey olmadığını anlıyorsunuz. Bende beş kuruş para yoktu ama çok iyi iş fikirlerim vardı. Türkiye Franchising Derneği'ni kurdum. Üniversite öğrencisiyken, yirmi bir yaşındayken. Şimdi Avrupa Franchise Federasyonu'nun yönetim kurulu üyesi. dört yüz dolara Dölcom International kurdum. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne e, temsilcilik veriyoruz. Yurt dışına bile açılıyor. Economist'in yüz Franchising listesinde. sekiz yüz dolara gittik. Dünya e, girişimcilik zirvesini, global girişimcilik zirvesini Türkiye'ye getirdik. Bunların hepsi bir iş fikriyle ortaya çıktı. Dolayısıyla da iş fikri lokomotif, çalışmak ise bunun vagonu oluyor. Hatta sermayeniz yoksa bu lokomotife takılacak olan e, vagonlardan biri de sermaye olmuş oluyor. Dolayısıyla da siz aynanın karşısına geçin ve deyin ki evet ben yapacağım. Bu aynada gördüğüm kişi de neticede diğer insanlardan hiçbir eksiği olmayan bir insan. Herkes yaptıysa ben de rahatlıkla yapabilirim. E, artık e, kitapla ilgili düşüncelerinizi de baltuntas et dölcom nokta com nokta tr adresine gönderirseniz çok sevinirim. Twitter'dan beni takip edin. Facebook'tan bir mesajınız varsa, sorunuz varsa lütfen gönderin. Facebook'ta beş bini buldu arkadaş limitimiz ama abone kısmına e, düşüyor yeni e, arkadaşlar. Mutlaka üye olun. E, YouTube'dan da Ee, yine e, abone olun, e, videoları seyredin. Çünkü girişimcilikle ilgili pek çok video koyuyorum. Ben Nurşen'e e, beni e, Düzce Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksek Okulu'ndaki arkadaşlarıyla e, bu e, video kanalıyla tanıştırdığından dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. İyi akşamlar.